Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bomba bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak? Piraye Cenk'le yakınlaşmaya başladı. Peki Piraye ile Azem olayı tamamen kapandı mı? Piraye Cenk'le önümüzdeki bölümlerde sürpriz bir şekilde evlenir mi? Bunu konuşacağız. Ben açıkçası tabii ki de Piraye'nin önümüzdeki haftaki bölümlerde sürpriz bir şekilde Cenk'le bir ilişkiye başlayacağını düşünmüyorum. Çünkü Piraye adeta Azem'e aşık oldu ve önümüzdeki bölümlerde sürpriz bir şekilde aslında Azem'e aşkını itiraf edebilir. Azem karakteri şu an aşk meşk düşünecek bir durumda değil biliyorsunuz. Yaşadığı olaylardan dolayı adeta Azem'in önümüzdeki bölümlerde düzelmesini bekliyor olacağız. Ama merak etmeyin, oğlunun gelişiyle birlikte Azem'i tıpkı eskisi gibi göreceğimizi düşünüyorum. Detaylar geldikçe de zaten İnci Taneleri ile ilgili sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de böyle bir dizi hiç final yapmasını isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videoda analizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.